Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte e, Mega Obby parkur oynayacağız. Parkurları sevdiğim için e, parkur videosu çekeceğim. Çekiyorum. Bu videoyu yine yirmi dakika veya on beş dakika çekebilirim. E, telifli bir müzik olduğu için. Ha lan, müziği buradan kısabiliyormuşuz. Pardon, dur. Oha. <gasps> Maşallah. Müziği kapatabiliyormuşum. İyi kapattım, ne güzel. Çabuk çabuk çabuk. Ay ay ay, dur dur dur. Ha. Ha. Da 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 diye ses geliyor ya. Dur bir saniye. Nereye çıkıyorum oğlum? Ha, gördüm. Burada koşuver. Lan nasıl lan? Oha. Koş. Ha, tutundum. Tutundum. Tamam. Tamam, ne güzel. Heh, ne güzel, tamam. Arkadaşlar siz bu videoyu Eylül'de izleyeceksiniz ama Eylül'ün kaçı hiç hatırlamıyorum. Lan? Ne burası? Dur. Hayır. Zıp. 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 Tamam. Burayı geçersin. Sıkıntı yok. Hmm. Hı, hı, ya. Hadi be. Heh. De. Dur. Bir saniye. Hayır ya. Sağ sol yaptım, olmadı. Lan bir dur. Ha. Şimdi oyundan çık gir yapsam bir saniye. Şuradan söylerim ben. Evet arkadaşlar, siz bu videoyu yirmi dört Eylül'de izleyeceksiniz. Haberiniz olsun yani, okulların açıldığı gün ben bunu e, gördüğünüz gibi Beşiktaş çıktı. Neyse. yedi Temmuz'da izleyeceksiniz. Ay yedi Temmuz demişim. yedi Temmuz'da çekiyorum diyecektim. Siz bunu yirmi dört Eylül'de izlersiniz. Tamam, çekil. Ha tamam, kenarlarından geçsem olur. Dur dur bir saniye. Heh. Şükür. Ay öldüm. Şimdi ben parkurlarda inanılmaz hızlıyım. Takır tukur yapıyorum.
De. Roblox'un öldürme sesi de değişmiş. Eskiden ıı diye mi? Neyse ya, onu ben hatırlayanlar vardır eski ölme efektini bile, bilirsiniz. Bu arada arkadaşlar oyun önerin lütfen. Oyun önermekte zorluk çek, oyun önerin. Yani oyun bulmakta zorluk çekiyorum. Bazılarınız only up çekin, o up çek demiş. O Play Store'da yok bu arada. Çekerse oyun, ay çıkarsa oynarım. Ya. Sen var ya. Hayır. Evet, sinirlenmeme challenge. Lan senin var ya. Ucunu atladım diye lan biz <laughs> defol. Oh, hadi be. Ölme. Ölme. Oh be. Tamam. Hayır. Lan niye geri zıpladım? Neyse tamam, çok da sıkıntı değil. Lan bir dur bir saniye. Evet. Ahmet Chase Anime Churanic oyunu diyenler olmuş. Onu çektim arkadaşlar. bir Ağustos'ta yayında olacak. Planlı olarak çekiyorum da ne ara geldim lan? Kafayı attırdım mı buraya? Attırmışım. Tamam. Hayır, adam yetişiyor. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Ben eğlence amaçlı videoyu çekme amaçlı oynuyorum. Senin var ya. Lan oğlum ya. Dikkatimi, sikkatimi, dikkatimi bozdun. Ya senin... Hayır. Yumurta sarısı, kan rengi, kırmızı severim. Ne olacak şimdi? Ha tamam. Beyazlara değmemeye çalışacağım. Oh. Hayır. Tamam, sinirlenme bir. Bir kere sinirlendim. Ya yeter artık. Geç şurayı. Ha. Kaç dakika oldu lan? Lan beş dakika olmuş. beş dakika ben buraya mı geldim? İyi güzel. yirmi dakika tutacağım videoyu. Ya da bir uzun mu tutsam? Uzun tutmayacağım. yirmi dakika falan çekerim. Şimdi otuz dakika falan da çekmeyeceğim. Ya yirmi çekerim. otuz dakika çeksem benim telefon yanıyor. Alev. Kaynıyor telefon. O yüzden yirmi dakika hiç riske atmayacağım. Gerek yok ya telefonu şey yapmaya.
Bu arada şey demişsiniz, Ahmet senin telefonun mu var? Telefon numaran varsa arayalım. Telefon numaram yok. Ee, babamın eski telefonu bu. Ondan oradan video çekiyorum. Aha. Lan nasıl lan? Ha. İnşallah kendi telefonum nasıl? Abi bu çok zor. Kırmızıya yok lan, zor değil aslında. Tamam. Şöyle yapacağım. Heh. Taktik bu. Bum. Hayır. Aa, taktik şu, tamam. Hayır. Hayır. Hı. Ha, tamam. Hı dedim. Niye hı dediysem. Ha tamam. Niye buraların ortasına basınca gidiyoruz ya geri? O. Tamam. Hayır. Tamam ya. Dur. Ya nasıl ya? Tamam, yavaş yavaş. Abi yüz tövbe tövbe. Hu, hadi Ahmet. Yaparsın Ahmet. Dağa tırmanma oyununu bilenler vardır. Getting It Over mı? O dünyanın en sinir bozucu şeyi, ben oynamak istemiyorum. Cinnet geçiriyorum ya oyun oynarken. Lan oğlum yeter. Basmıyorum bir şeye. Hu, tamam, ne güzel. O yüzden get Getting It Over'ı hiç oynamak istemiyorum. Ya da Over It mi oyunun ismi bilmiyorum. İşte çoğu YouTuber diyor ki o oyun çok cinnet geçiriyor, çocuk sinirimizi bozuyor, kafayı yedik oyun yüzünden falan diyor. Doğru mu arkadaşlar? Oyunu hiç oynamadım. Ya oynadım bir kere ama o kadar sık değil. Lan oğlum konuşmaktan oynayamadım. Dur. Durun şuraya geçeyim. Heh. Konuşmaktan oyunu oynayamadım. Ah be. Hayır, hadi be. Hayır ya. Hadi. Lan oğlum. Tamam dur. De. Niye de diye ses çıkıyor? Oğlum herkes at mı at mı? De diyorsunuz. Hı. Clash Royale çek diyenleriniz de var bu arada.
Çekeceğim de ikiye iki savaş yaparım ya. Kupa kasmam arkadaşlar. Çünkü niye? Kupa kasmaya çalışsam çünkü şey oluyor. Ee, kupam eksilir. Ben o kupayı geri toparlayamam. Ondan. Şu an kaç dakika oldu? dokuz. Lan dokuz dakika buraya mı geldim? Lan ben on beş dakika on dakika oldu sanıyorum ya. Bu arada yaz tatiliniz nasıl gidiyor diyeceğim de bu okul, aman bu Eylül'de izleyeceksiniz siz bu videoyu. yirmi dört Eylül. O yüzden şöyle sorayım. Okulunuz nasıl gidiyor? yedi Temmuz'da çekiyorum gördüğünüz gibi. Aklıma gelen soruları şöyle gözümde bir canlandırırsam, kağıt var. Şöyle. Heh. Tamam. Okuyayım bir. Ee, video atma saatlerim belirsiz niye demiş. Ya çünkü şöyle yazanlarınız oluyor. Ahmet hep sürekli on ikide sabah yayınlıyorsun falan diyenleriniz oluyor. O, o yüzden e, böyle dağınık yani belirsiz. Nasıl lan? Kafayı attırdım. Böyle belirsiz atıyorsun video saatlerini demişsiniz. Ya arkadaşlar şimdi oyunu bir durun. Şuna bir açıklık getireyim yani ben istediğim saatte falan çekebilirim videoyu. Orada sıkıntı yok. Siz de buna anlayış gösteriyorsunuz. Mesela okullar tatil olduğu zaman böyle video saatleri saat on olabilir, on bir olabilir, on iki olabilir, on üç olabilir, iki olabilir, on dört olabilir yani. Şimdi okullar açıldı. Ben bunu saat sekize falan ayarlayabilirim ya da dokuz olur. Bilmiyorum, saat dört olabilir. Bilmiyorum, kafama göre belirleyeceğim yani video saatini. Yani bu, bu Roblox videosu saat kaçta yayınlanır hiçbir bilgim yok. Saat beş olabilir. altı olabilir. Ya dokuz olabilir. Akşam saat dokuz olabilir. Heh. Sabah yayınlayamam. Çünkü niye? Chat'e bakmam lazım. Çünkü niye? Küfür yazan arkadaşlarımız oluyor. Ondan. Yani tabii size küfür şey yapıyorsunuz demiyorum. Küfür ediyorsunuz falan demiyorum. Ya insanlık hali bazen ağızdan kaçıveriyor küfür. Benim bile kaçtı birçok kez.
Lan oğlum. Dur şimdi susmam gerekiyor. Şuraya geçmem için. Hayır. Ya. Sinir yükleniyor. Yüklendi. Uaa diye bağırıyormuşum. <laughs> Neyse. Yeter. Düşme. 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 Heh. Düşmeyeyim diye de zıplıyorum ya. Ah! Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Öldüm sandım. Hayır. Ya oğlum en kolay yeri de geçemiyorsun Ahmet, hiç parkur yapma. Ha. Lan nasıl? Kafamı attırdım. Kaç dakika? on üç. Tamam. yirmi, yirminci dakikada kapatıyorum videoyu. Haberiniz olsun. Dur. Allah, insanlarla yarışmayacağım. Hiç gerek yok yarışmaya. Arkadaşlar elinizde bir korku oyunu varsa önerin. Ee, e, çoğunuz şey demiş. Ahmet Chase Animat Chase Animatronics çek demişsiniz. Çektim ben onu. otuz Mayıs'ta çektim. bir Ağustos'ta çektim. Çektim de çektim. Bu. Ah be, tek atamadım. Bu. Sa- ha, tamam bu o zaman. Şimdi bu. Nasıl ya? Yürü git lan. Bu. Ha bu. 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 Ha, oha. Geçtim. Hadi be. Tutunsaydım keşke. Bazılarınız demiş ki chatte moderatör, moderatör tut, ilk gösterimi chatine bakan olur demiş. Ee, belki o kişi okulda falan olabilir arkadaşlar, yani şimdi bilemeyiz. Yani hiç bile ya oha. Zemin kaça geçiyorum? Zemin kaç? Dur. Yakınlaşacağım. Zemin altı. Okey. Okey, okey.
Sustum. Dur, durun. Ha. Başka ne diyordum? Ee, işte hafta son, ha, videolar hafta sonuna denk geldiğinde belki sabah yayınlarım. Belki. Belki sabah yayınlayabilirim. Anam. <gasps> Ayda. Ayda. Allah. Heh. Geçtim. Kaç? on altı. Tamam, dört dakikası kalmış videonun. Videonun bitmesine. Bazıları da demiş ki Ahmet ne, ne kadar çok ilk gösterimde olan videom var. Ya şimdi arkadaşlar ben ee, yüklüyorum ki oyni-, oynadığım oyunları orada görebileyim diye. Normalde ben yüklediğim videoları galeriden siliyorum, albümden yani. Galeriden siliyorum ki hafıza kaplamasın. Ondan. Hı. Hayır. Oh, düşüyordum. Kamera yamuluyordu. Bazılarınız demiş ki Ahmet Roblox'ta Murder Misters mı? Meister, aman artık benim İngilizcem yetmiyor. Katil oyunu oyna demiş. Oyunu oynarım. Ee, video fikri gelirse ama korku oyunu. Gelmezse oynamam. Oynarım canım. Ondan sonra başka ne tarz yorum var bakayım şeye, bir saniye. Ha. Ee, oğlum okuyamadım ya, o kadar küçük yazmışım ki. Ahmet videolarını ilk gösterim yapmaktan hoşlanıyor musun? O nasıl bir cümle lan? Ha, videolarını ilk gösterim yapmaktan hoşlanıyor musun? Evet. Her defasında yaparım. Ahmet ilk gösterimin müzi-, e, geri sayımını değiştir, sinematik yap. Yaptım zaten, yapıyorum. Zaten bu, bu videonun ilk gösterim sayıcını büyük ihtimal unuturum. Ama arada sırada değiştireceğim. Sırf sinema-, sinematik olmaz arkadaşlar. Çünkü insan sinematikten sıkılıyor. Ama yine de sizin için ben sinematik yaparım. Artık geç şurayı ya. Ah, yeter tamam, şimdi konuşmamam lazım. Odaklanmam gerekiyor. Heh, geçtim. Şimdi kırmızıya değersek ölüyoruz mu? Evet. Bir test edeyim dedim.
Ya zaten YouTube'un yarısı videosunu ilk gösterim yapıyor. Demek ki ilk gösterim yapmak faydalı. Ben de seviyorum zaten ilk gösterim yapmayı. on sekiz dakika elli sekiz saniye. Tamam. Hayır. Ah! Bir şey diyeceğim. Ölme sesi geldi. Niye ölmedim? Ya da başka biri ölmüştür. Neyse. Ölüyordum. Ve ha, dur daha yirmi dakika olmamış. Püf. Olsun da öyle kapatayım kaydı arkadaşlar. Bakayım. Tamam, geçeyim şuraya da. Geçeyim şurayı da. Ha. Dur, geçtim tamam. Evet arkadaşlar. Lan olmamış. Ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canım abonelerim, canım takipçilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.